Bahar dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Bahar dizisi asla final olmasın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Bahar dizisi son bölümde mükemmel sahneler izledik. Evren'in Bahar'a evlenme teklifi etmesi ve Bahar'la Evren'in evlilik yoluna girmesi acaba dizimiz final mi olacak dedikodularını gündeme getirdi. Fakat içiniz rahat olsun. Bahar dizisi önümüzdeki sezonda da karşımızda olacak. Bahar ve Evren evliliği aslında Bahar için çok iyi olacak. Çünkü Bahar kendini bulacak. Bahar için çok güzel günlerin başlangıcı olacak. Hatta önümüzdeki sezon Bahar'ın hamile olduğunu da göreceğiz. Dizimizde geçen hafta bir asistan ayrılığı yaşanmıştı. Bu hafta dizimize yeni asistan olarak Yıldırım karakteri dahil olacak. Yakışıklılığı ile herkesin dikkatini çekecek olan bu isim dizimize yeni bir heyecan katacak. Hastanedeki genç kızların sevgilisi olacak. Erkekler ise kıskançlıktan çıldıracaklar ve bizleri güldürecek sahneler karşımızda olacak. Timur ise artık Bahar'ı tamamen kaybettiğini anlayacak. Bu yüzden Rengin Timur'dan intikam almaya devam edecek. Hatta ona çok ağır bir darbe vuracak. Bahar dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.